Evet, bayağıdır Cash Connection videosu çekmiyordum. Sevdiğim bir ablam yanımda. Onunla beraber bunun videosunu çekeceğiz bakalım. Şimdi kendi yakaladı. Bakalım ne kazanacak. Biraz da öyle oynayacağız. Ben çekim yaparken bakalım ne yakalayacağız. Umarım yakalarız yani. Gülersin tabii. <laughs>
Esas 50 lirayla oynarken 5650 lira verdi.
Oo, iyiymiş.
Çok güzeldi.
Bizim için onun önemi yok yani.
Ama bizim için var efendim oyun parası.
Senin için var tabii oyun parası yani.
Oyun parası.
Bakalım şöyle güzel bir şeyler yakalasak.
Ah inşallah.
Alev kaç kere dönüyor. Bak gene geldi, görüyor musun?
Bak.
Bana gelmiyor Alev.
Gelir abla, daha dur, daha dur, daha erken.
Bir durun dedi.
Ne diyor?
Daha erken gelir gelir o yani.
Nerede erken? Alev'den bize sıra gelmiyor.
<laughs>
Ay bu kadar da kıskançlık olur yani. Hayret bir şey ya.
Yani bir de direkt söylüyor yani Alev'den sıra gelmiyor.
Direkt <laughs>
Ama Alev abla biraz da sen yani. Hep sana geliyor, biraz da arkadaşlarına versin yani.
Ama vermiyor, ne yapayım, elimde değil. Bir haftadır bu makinede oynuyorum.
İyi verdi ha, fena sayılmaz yani.
Yo, oyun parası verdiği sürece hiç önemli.
Çok güzel, süper valla. Ekran da güzel.
Esas zaten ekran güzel.
O zaman ben ne yapıyorum? Şansın bol olsun diyorum abla.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere inşallah. Hadi bir daha be.
Sağ ol.
Bir tane daha yakalasak mı acaba?
Gelecek şimdi biraz yükselteceğim.
Bir tane daha yakalayalım. Ha, 50 TL yap.
Alev gidiyorum yanından. Boşu boşuna beni çağırma bir daha.
Aa aşk olsun.
Ha, şansı sen getirdin yanına.
Ne?
Şansı sen mi getirdin yanına gelerek?
Evet. Evet.
Hayır hayır, onun zaten vardı. Bana dedi gel buraya otur yanıma dedi.
He, anladım.
Şimdi alsak çok güzel olacak ama vermiyor.
Hadi be.
Biraz önce çünkü çok güzel verdi. Ah ah ah.
Ne güzel direkt söylüyor ya. Alev'den bize gelmiyor diyor ya.
Harikalar ya. Çok seviyorum onu. Bir türlü vermedi, hayret bir şey yani. Şimdi indirince verdi.
Yani 25'te çalışıyordu. 50'ye keşke almasaydık ya.
Olsun. Değişiklik oldu.
Bence oynayın. Çok güzel makine.
Bence de.
Bak ya, o ekran da güzeldi.
Baksana ne kadar güzel şeyler. Vallahi çok güzeldi. Ama işte her zaman olmuyor. Şans yani. Ay bir tane ver artık ya.
Hadi bir tane daha versin bari ya.
Aşk olsun. Bak. İki tane daha üçüncüye ver.
Biraz önce kötü kaçırdı ya. O rakamlar büyüktü.
Yok ay o çok güzeldi.
Hmm.
Harikaydı. Of gelmedi. Hızlı bu kız ya. Çok
Kim?
Lucky Lady.
<laughs>
<laughs> Baksana majörüme.
Bak ya, majör de.
Majörüm de gelip gelip gidiyor.
Ben yazık oldu ya.
Vallahi yazık oldu yani. Aşk olsun. Ama makineler çok keyifli. Başka bir yere oturamıyorum yani. Sürekli bunun başındayım.
Yani diğer makineler de güzel ama Alev abla sen geldiğinden beri bunu da oynuyorsun ya.
Ama ben bu oyuna bayıldım.
Ben sevdim bunu, güzel. Bu oyunu ben de seviyorum. İçinde güzel oyunlar var.
Baksana.
Hmm.
Yani bunu Twinsi gelecek diye beklemeye gerek yok yani. Güzel şeyler veriyor. İzlemesi bile güzel.
Hadi ya, bir tane daha ver ya.
Artık vermez bundan sonra.
Vermez mi? İki kere üst üste verdi diye mi?
Evet. Ve bayağı da fazla verdi.
Ha, bir de aldın zaten. Doğru diyorsun.
Aldım. Evet. İki defa aldım yani.
Hadi ya. Evet Alev abla, geçmiş olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Maşallah, arkadaşın bir dedi tam dedi vallahi yani.
<laughs> Vallahi billahi yani.